Bak şimdi bunun içerisine 1 litre süt koydum, un koydum, şeker koydum. Yoğunlaştırma moduna aldım. Bu benim muhallebimi hazır edecek biraz sonra. Sonra piştikten sonra üstüne işte biraz tereyağı ya da işte krem şanti koyup çırpacağım ve tatlımız hazır olacak. Bunu o kadar çok yapıyorum ki son günlerde. 10 dakikalık işi var. Çok çok pratik. Hiç karıştırma derdi yok. Başında bekleme derdi yok. Dibini tuttu derdi yok. Direkt kaselere döküyorsun. Dolaptan hiç eksik etmediğim tatlı oldu son zamanlarda. Şimdi krem şantisini, tereyağını ve vanilyasını koydum. 1 dakika 405 ayarında çırpacağım. 1 dakika süresi doldu. Muhallebimizi açıyoruz. Hazır. Şimdi kaselere boşaltacağım. Böyle su doldurduk. Biraz da deterjan sıkıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şimdi şurada ön yıkama diye bir tuş var. Oraya basıyoruz. Kısa, hamur, genel gıda, yağ veya karamel, dibi tutmuş diye seçenekler var. Ben şimdi genel gıdayı alacağım. Burada genel gıdayı aldıktan sonra kapağını kapattı. 7 dakika boyunca bunu yıkayacak ve hazneyi sadece durulayacağım, işimiz bittiğinde yıkanmış olacak. Ve yıkaması bitti. Bakın. Tertemiz. Şimdi köpüklü suyu dökeceğim. Sadece durulayacağım. Kremayı bu şekilde pişiriyor şimdi. Sonrasında da çikolatayı ekleyeceğim. Çikolatalarını ekledim. Kapağını kapatıyorum. Çalıştırıyorum. Bakalım çikolatamız nasıl olmuş. Harika olmuş tabii ki.